Yok. Yok, düşünüyorum düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor. Adem bırakmaz beni. Adem beni nasıl bırakır orada ya? Ben düşünüyorum düşünüyorum benim aklım almıyor.
Fidan, bak haklısın. Ama ne olur böyle yapma canım benim. Bak bir sakinleş. Sonra gider Adem'le konuşursun. Sebebi neymiş öğrenirsin zaten ha?
Esma, gelsene. Fidan, iyi misin?
Nikah masasına terk edilen biri nasıl iyi olabilir Esma?
Fidan sen bana niye kızıyorsun ki? Ben konuştum Adem'le, git dedim, evlen dedim.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu da sen git dedin Adem'e? Ne oldu da vaz mı geçti ki Adem sen ona git dedin Esma?
Esma bir şey biliyorsan söyle ne olur, bak kabus gibi bir gün geçirdik gerçekten.
Fidan, ne olur bana sorma. Benden duymuş olma, annene sor.
Annem ne alaka ya? Annemin Adem'i istemediğini herkes biliyor zaten. Esma söyle.
Fidan bana sorma. Annenle konuş ne olur.
Bu hiç olmadı ha Adem. Hiç hem de. Nikah salonuna kadar gelip evlenemeyiz ne demek?
Çok büyük gönül kırdın Adem. Açıkçası senden böyle bir şey beklemezdim.
Ya sevmediğim bir kadınla evliyim ben. Onun yüzünden aileme res çektim, gene de bırakmadım. Oğlum kalacak yerim yok benim şu an. Senin bu yaptığını vallahi billahi aklım almıyor ha benim.
Münevver teyze elinde doktor raporuyla geldi. Beyninde ödem varmış.
Bir yanda Fidan, bir yanda annesi. Ne yapacaktım başka? Fidan'ı seviyorum ben. Vazgeçmedim ondan, vazgeçmem de. Ama olmaz. Münevver teyze bu haldeyken olmaz, evlenemem, yapamam.
Sen ciddi misin? Hasta mıymış Münevver teyze?
Şakası mı olur bunun? Beni tanımıyor musun sen?
Ya bunu niye nikah salonunda söylemedin o zaman oğlum?
Nasıl söyleyeceğim Vahit? Ne söyleyeceğim ben Fidan'a? Annen ölmek üzere evlenelim mi diyeceğim? Ya da tam tersi. Annen ölmek üzere evlenmeyelim mi diyeceğim?
Denmez tabii öyle bir şey. Nasıl diyeceksin ki? Adem'im hakkını helal et. Ben bilmeden öyle kızdım, söylendim.
Bir şekilde öğrenecek Fidan bunu. Annesinin durumunu yani eninde sonunda.
Öğrendiğinde affeder beni. Öfkesi diner. Anlar o zaman beni. Ama şimdi olmaz.